Ha, işte bunu yapmayacaksınız. Geliyorum lan. Hı? Hı? Hadi gelin, hadi ilerleyin. Hı? Ha. Ha. Saldırın, işinizi bitireceğiz. Orada bir dur. Aa, sen kimsin lan? Lan. Allah. Sen de kimsin lan? <laughs> Beni tanıyamaman çok üzücü. Ama şimdi anladın mı kim olduğumu? Alpha Corn. Nasıl buraya geldin? Konumumuzu nereden biliyordun? Bizim teknolojimizi küçümsemeyeceğiniz oğlum. Hayırdır lan size? Bizim teknolojimizi küçümsüyorsunuz, sonra bok yoluna gidiyorsunuz. Sen Alpha Corn'san ben de Alfa olurum. Gel şimdi buraya. Dene bakalım. Ne? Nasıl işlemiyor lan? Gene mi aynı taktik? Hep aynı taktik kullanıyorsun. Bıktım senden. Ah. Görmeyeli biraz gelişmişsin lan. Evet. Vuramıyorsun oğlum işte. Boşuna ne uğraşıyorsun? Sana ne lan? <clears throat> Lan. İşte bunu yapmayacaktın. Oo, puh. Aa. Hayır hayır, orada dur seni sersem. Sakın üstüme düşme. Ben niye hala burada duruyorum? Niye kaçmıyorum? Allah. Allah. Bu acıttı lan. Nasıl yaptın oğlum bunu? Şimdi bunun bedelini ödeyeceksin. Ha? Lan. Yeter lan. Geliyorum lan oraya. Allah. Ha? Ah, tuttum bıçağını lan. Ne oldu şimdi? Ha?
Ha? Çam ne kadar değerli sen biliyor musun lan? Ha? Şu anda bana enerji verdiğinin farkında değilsin ve bu çok utanç verici. Ya silahımın mermisi bitti ya. Of, her şeyim bitiyor. Yeter artık. Bana hala güç verdiğinin farkında değilsin. Aa, aa, bu lazer acıttı. Aa. Benden bu kadar korkmam biraz üzücü. Ne oldu? Utandın mı, insanların yanına yakınlaşamıyor musun? Hayır. Aslında planım bu değil. Planın başından beri senin kafanı uçurmaktı. Ne? Bomba mı? Lan, lan bomba. Al bombayı. Al şu bombanı. Ne? Hayır. Hayır. Ha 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 ha. Bu gerçekten çok üzücü. Aa. Da aramızdan birini kaybettik. Ve bu gerçekten çok kötü bir şey. Ah! Lan. Aa, nasıl? Hehe. Benim de birkaç numaralarım var oğlum. Beni de küçümseme yani. Ah. Benim işim burada bitti seni aptal. Şimdi gidiyorum. Tüh. Nasıl gittin lan? Neyse ya, o zaten korkan teki ya. Ben çok korkuyordum ya sanki. Gel bakalım buraya. Aa, aa bu ne? Aa, sen kimsin? Bırak lan beni.